Bu gece bu iş bitecek. Meyra, seninle konuşmam lazım.
Önce ben söyleyeyim. Benim de seninle konuşmam gereken bir şey var.
Tamam, dinliyorum.
Bugün sana bir yere gitmemiz gerekiyor demiştim ya. Doktora gittim. Beynimde tümör varmış. 3 ay ömrüm kalmış. Ölecekmişim.
Ne dedi doktor? Yani bir doğru düzgün anlatır mısın şunu? Ne demek ölüyorum ya?
Beni Ruf'a çağırmıştın ya.
Meyra Hanım. Selim Bey'le Ruf'ta buluşacaktınız. Bir sorun mu var? Niye buradasınız?
Ne bekliyordun ki? Saatlerce rufta bekledim seni. Niye gelmediğini açıklama gereği bile duymadın. Ne demek konu ne?
Zaman nasıl geçtiğini fark etmemişim ben. Ben gerçekten zaman nasıl geçtiğini fark etmemişim.
Bazen ne kadar yoğun olduğunu anlayamıyorum, affedersin. Peki bir şey diyeceğim meraktan. Bu yoğunluğun içinde çocuk yapamayacağını niye söylemedin ailene?
Meyra Hanım iyi akşamlar. Doktor beyle konuştum. Acil randevu istediğinizi söyledim. Yarın sabah 8'de sizi bekliyor.
Sonra doktora gittim.
Meyra Hanım merhaba. Sonuçlarınız çıktı. Bugün hastaneye gelebilir misiniz, bir görüşelim.
Açıkçası bugün yanınıza gelebilecek zamanım yok. Mail atabilir misiniz?
Yüz yüze görüşmemizde fayda var Meyra Hanım. Acil.
Anladım. Tamam, gelirim. Bir yere gitmemiz gerekiyor. Toplantı yok. Tüm öğleden sonra boş biliyorum.
Ben gelmiyorum.
Nereye gideceğimizi söylemedim ki.
Hiçbir önemi yok Meyra. Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Ben aslında seni benimle doktora gelir misin diye çağırmıştım.
Nadir görülen bir tümör çeşidi bu. Geçici hafıza kaybının sebebi de bu muhtemelen. Daha da kötüye giderse hafıza kaybıyla sınırlı kalmaz maalesef. Halüsinasyon, his kaybı, kişilik bozukluğu ve konuşma bozukluğu gibi durumlara da yol açabilir.
Sen ne söyleyecektin?
Ben
Bir şey söyleyecektin ya. Söylesene.
bu gece yanında kalmamı ister misin?
Bu gece ölürsem yalnız olmayayım diye mi? Senin elinde bir kağıt vardı odaya girdiğinde.
Ne kağıdı ya?
Odaya girdiğinde elinde bir kağıt vardı. Neydi o?
Ha, önemli bir şey değil. Sen şimdi yat, dinlen, ben çıkayım. İyi geceler.
Sana da.
Gerçekten 3 ay ömrüm kalmış.
Öyle diyor.
Oğlum kaderin ters köşesine bakar mısın ya? Sen ne yaptın peki?
Sarıldım.
Veda babında mı?
Yok be kardeşim. Yani öyle ne diyeceğimi ne yapacağımı bilemedim ki. Aklıma ilk gelen şeyi yaptım, gittim sarıldım. Elimde boşanma protokolüyle hem de.
Zamanlama çok manidar yani. Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum Furkan, kafam allak bullak ya. Bir çıkmazdan diğerine sürüklendim resmen.
Sıkma canını ya. Yani senlik de bir şey yok yani. Tamam üzülüyoruz Meyra'ya ama her şerde bir hayır var diyeceğiz. Öyle diyeceğiz.
Çok merak ediyorum ya Furkan, böyle bir durumdan nasıl bir hayır olabilir? Bana söyler misin? İhtiyacım var da.
Kardeşim sen hiçbir sorun olmadan boşanmayı istemiyor muydun? Meyra'nın talihsizliği senin mucizen oldu kardeşim.
Başlarım lan böyle mucizeye. Ben Meyra ölsün mü istiyorum? Ben boşanmak istiyordum sadece.
Ya bana bak, acaba Meyra senin boşanmak istediğini öğrendi de numara mı yapıyor?
Tövbe. Meyra.
Daha ölmedim. Merak etme.
Yok ya. Sen uyumazsın ya bu saate kadar normalde.
Gece uyuyamadım.
Hadi sen de hazırlan istersen bir kahvaltı yapalım. Hastaneye gidelim. Hadi kahvaltını yapsana, hastaneye geç kalacağız. Meyra, bir şeyler yesen keşke, ne güzel olur.
Ne kadar büyük bir masa ya bu.
8 kişilik işte.
Biz niye 8 kişilik masa almışız? Ne gereği var? Şöyle yapalım. Yumurta yesene. Teşekkürler. <clears throat> Yemen lazım, evet. Ceviz de ye, bak. Ye ye. Zeytinyağı isteyeyim mi? Avokadonun üstüne gezdirsin. Çok güzel olur, yakışır yani.
Ben iyiyim. Teşekkür ederim.
Oyalanmadan çıksak mı? Doktorumla konuşmak istiyorum bir an evvel. Bir şeyler yesen öyle çıksak.